Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbimize sonsuz şükürler olsun. Gördüğünüz gibi kainatın en kıymetli insanı Sultanımız Efendi Hazretlerimiz maneviyatıyla şu an aramızda. Onun eşsiz takipçisi hocamız, derdi insanlar hidayet bulsun. Sultanımın bir genci Allah yoluna kazandırabilir miyim mücadelesinde olan Efendi Hazretlerimin yüzü gülsün için gecesiyle gündüzüyle beraber çalışan kıymetli hocamız, Allah'ın başımızdan eksik eylemesin. Kıymetli anne babalar, çok teşekkür ediyoruz. Yukarımızda davullu zurnalı bir program, altımızda Allah'ın ve Resulünün razı olduğu kıymetli bir program. Siz bu programı seçtiniz kardeşlerim. Allah sizden razı olsun. Allah her daim bizleri kendi ve melekleriyle seyrettiriyor mu? Cevap istiyoruz. Şu an Allah ve <clears throat> melekleri bizleri bizatihi müşahede ettiriyor kendisi. <clears throat> Elhamdülillah. Size şunu müşahedesiyle beraber aktarmak istiyoruz. Zaten gerekenleri yavrular söylediler. Onun üstüne ilave edecek bir şey yok. Ufağı çıkıyor, gerekeni yapıyor. Ortası çıkıyor, gerekeni yapıyor. Büyüğü çıkıyor, dakikalarca şiirler, dakikalarca sunumlar yapıyor. Biz şunu söylemek istiyoruz. Şurayı hep beraber iyi dinleyelim inşallah. Bu memleket altı yüz küsür senedir Allah'ın ve Resulünün ölçülerinde yaşadı mı yaşamadı mı? Cevap. Cevap istiyoruz yüksek sesle. Peki soruyorum. Allah ve Resulünü tanıyan, bilen, hayatında idrak eden insanlar bu memlekete lazım mı değil mi? Nerede yetiştirildi peki bu, bu insanlar, bu yavrular, bu gençler? Medreselerde, medreselerde kardeşlerim. Sultanımız senelerden beri şunu diyor. Medrese açın, kız medreseleri açın, erkek medreseleri açın. Neden hiç düşündük mü ya?
Kız çocukları küçük yaşta medreseye gitsinler. Erkek çocuklar aynı şekilde medreseye gitsinler. Hanım kardeşlerimiz fırsatlarını, zamanlarını müsaitleştirdiği zaman medreselere gidecekler. Ondan sonra büyükler, erkekler, efendiler akşamları yine fırsat buldukça medreselere gidecekler. Bu şekilde küçüğünden kız ve erkek ve hanımla koca olarak yetişen bir nesil bir memlekette ne halde olur? Allah'ını sever mi? Peygamberini, vatanını öyle eline davul zurnalarla, kaplarla, çanaklarla sokaklara dökülür mü? Kargalar bile güler ya size. Yapmayın Allah rızası için, ne yapıyorsunuz ya? Ya Allah'ını seven, peygamberini seven, vatanını seven, altı yüz küsür senedir Osmanlı'nın torunları olan evlatlar böyle cahilane bir şekilde, yani acziyethane bir şekilde sokaklarda niye arıyorsun sen ya? Allah'ım şuur nasip eylesin ya. Rabbim bizlere dini şuur nasip eylesin inşallah. Ama bunlar, bu şuurlu insanlar medreselerde yetiştiriyor. Siz hiç gördünüz mü? Geçen Yavuz Selim Hocam Sefaköy'de çok acayip bir ifade söyledi. Aynısını söylemek istiyorum. Siz hiç gördünüz mü? Medrese talebesi sokaklara dökülmüş. Gördünüz mü? Duydunuz mu? Bir hafız, bir hoca sokakta son derece yani komik bir hallerde gördünüz mü hiç? Göremezsiniz ve göremeyeceksiniz de. Allah'ından korkan bir insanın zerre kadar Müslüman kardeşine zarar verme düşüncesi olamaz. Vatanına zarar verme düşüncesi olamaz. Olamaz kardeşim. Allah'ım bizleri bu konuda şuur eylesin inşallah. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar. Eşraf-ı ümmeti hameletül Kur'an. Benim ümmetimin en şereflileri, en kıymetlileri Allah'ın huzurunda makam bakımından, kıymet bakımından en değerlileri Kur'an'ı yüklenenler, Kur'an'a hizmet edenler, Kur'an'ın yolundan yürüyenlerdir. Allah'ım bizleri onlardan eyledi. Rabbimize sonsuz kere şükürler olsun. Mevla Teala hepinizden razı olsun. Rabbimizin şu güzel dinini sahipleniyoruz. Yolundan gitme mücadelesi içerisindeyiz. Mevla Teala dinini sahipleme yolunda bu fırsatı bizlere verdiğinden dolayı sonsuz derece şükürler olsun. Allah hepinize razı olsun. Geceniz mübarek olsun. Yavrularımızı şu kıymetli yola veriyorsunuz. Sizlere ne kadar şükretsek azdır kardeşlerim. Efendi Hazretlerimin bir ifadesiyle bitiriyorum. Bu ifadeyi lütfen alır mısınız? Rica ediyorum. Az çok bizi tanıyorsunuz. Sohbet cemaatimizin çoğunuz. Efendi Hazretlerimiz buyuruyor ki, biz senelerce betonlara yatırım yapan insanlar olmadık.
Biz insana yatırım yap-, yaptık, insana. Hafıza yatırım yaptık, hocaya yatırım yaptık, vatanına, milletine faydalı olacak, kıymetli olacak insanlara yatırım yaptık. Yoksa öyle lüks lüks betonlar, binalar, onlara yatırım yapmadık diyor sultanımız. Allah'ım bu şuurdan bizler ayırmasın. Allah hepinizden razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.